Evet arkadaşlar, umarım bu sefer olur. İkinci videoya başladık. Az önce videoyu sildik.
Ya, çok fiyaskodu.
Başımıza gelenler gelenler ya Rabbi.
Neler oldu neler.
<laughs> Evet, haydi bismillah. Hemen ben bir Türk bakkalına gidip geldim. Cuma günü biliyorsunuz okullar tatil artık. Bilmiyorsanız ben söyleyeyim. Bizim burada yaz tatiline giriliyor.
Evet.
O yüzden insanlar Türk bakkalına akın etmiş durumda. Niye derseniz Türkiye'ye, akrabalara, eş dosta sucuklar, çaylar doldurdular.
Tabii sevgili akrabalara hediye gidecek yani.
Evet.
Mecbur.
Ben de hemen bir Türk bakkalına gidip geldim. Şöyle hemen ne aldık bu sefer açmayacağım.
Açalım aynı olur.
Domatesin başına gelenler biraz önce. O yüzden şöyle domates aldım Türk bakkalından. bir yirmi dokuza nereye giderseniz gidin bir yirmi dokuz. Ama çok güzel tadı var yani, böyle kokusu falan. Tam böyle yaz domatesi. Ondan sonra şöyle hemen bir marul aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra kapya biberi aldım geldim şöyle. Bu arada ben normal bildiğimiz çekirdeklerden aldım. Ee, şey vardı, öncelerden alıyorduk ki Kerem miydi, Kürem bir şey yazıyor isminde.
Kerem.
Bir de şey yapmışlar işte, yolculuğa giderken yanınıza çekirdek alın diye reklamda. Onlar bir euroya, ama ben onu almadım. Ben bildiğimizi aldım.
Ya gözünü seveyim. Çekirdek yiyorsunuz yolda olsun parkta olsun yere atmayın ya.
Evet.
Hakikaten ha, çok pis görünüyor.
Pisliğinizi ortaya koymayın.
Yani, yani
Gerçekten ben nereye giderseniz gidin çok gıcık kapıyorum ona.
çok pis oluyor ya hakikaten ya. Geçen bir parka dolaşma bu ne dedim ya. Türkler nerede oldu belli oldu kendisi.
Evet.
Hemen gösteriyor kendisini.
Yiyin, size yemeyin diyen yok ama yanınıza bir torba alın. Çöpünüzü torbaya atın.
Gazetenin üstüne koyun, çöpe atın ya. Temiz, etrafı temiz tutalım.
Evet.
Nereye giderse gidelim.
Aynen. Gerçekten var ya, ben de öyle şey çok gıcık kapıyorum. Şöyle hemen çekirdeklerden aldım. Bunlar bir yirmi dokuza böyle ama çok güzel oluyor. Bu arada tavsiyedir yani, reklam reklam değildir. İster alın ister almayın. Memnun kaldığımız şeyleri gösteriyorum.
Bu arada arkadaşlar ben hep diyorum ses tonu benimki elverişli değil ama hanımınki bu konuya çok alışverişli. Dün YouTube'da tesadüfen nerenin pazarıydı bu? İzmir
Bilmiyorum ki ya. İzmir ama şey e, Kemalpaşa'da evet.
bir yerde ya. Kemalpaşa'da ablamız ablamız emek vermiş video çekmiş.
Kemalpaşa evet.
Ama ses tonu ablamın yani elverişli değil, öyle diyeyim size.
Evet. Videoya uygun değildi değil mi? İnsanı biraz sıkıyor böyle şey yaparken.
Hayır.
Anlatma tarzı falan.
Evet.
Çekirdek seviyorsanız alın böyle iki üç paket arabaya koyun. Artık ne bileyim şitallara girdiğinizde çıtır çıtır çekirdek yersiniz. Zaman geçirirsiniz.
Bu arada Bulgar gümrüğünde çok bekleme varmış. Görüyorum ben. iki saat, üç saat bekleme varmış. Ona göre ayarlayın kendinizi.
O normal ama iki saat artık ya.
Yani olmazsa, olmazsa Romanya'da geçebilirsiniz.
Daha fazla olmasın inşallah.
Romanya bilenler. Ben gitmedim oradan, hiç bilmiyorum.
Biz hiç şeyi değiştirmiyoruz rotamızı.
Biz klasik bozmayız.
Evet.
Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan.
Evet. Sırbistan biz hep klasik gideriz yıllardır.
Evet.
Değiştirmeyiz.
Ondan sonra şöyle hemen çaylardan aldım. Yarım kiloluk çaylar. Bir de kırmızı değişik bir şey vardı. Biz onu hiç kullanmıyoruz. Bizim kullandığımız tiryaki değil de başka bir şeydi ismi.
Tiryaki de güzel değil mi?
Tiryaki çok güzel, evet. O yüzden bunlar da böyle üç euroya şu an indirimde.
Ey.
Şöyle hemen üç euroya çaylar.
Allah razı olsun bakkallardan, yani insafa gelmişler azıcık. İyi indirmişler.
<laughs> Ondan sonra şöyle Efe, şey, Efe Paşa olsun, Ege Türk olsun. Zaten ikisi aynı şey. Seç beğen on dört euroydu. Normalde on beş. bir euro düşürmüşler. Gurbetçileri düşünerekten bir euro düşüş vardı.
Allah razı olsun o zaman.
<laughs> Şöyle ben de sucuklarımı aldım. Sucuklarımızı da aldım. Ondan sonra bu arada bakın böyle kasa kağıtları yanımda, her yere para ödediğime dair. Kimse kimseye bedava vermiyor. Önce onu söyleyeyim de.
Kimse babamızın oğlu değil.
Aynen öyle. O yüzden şöyle bunlar da mini mini atıştırmalık güzel oluyor. Çocuklar seviyorlar. Evde bulunsun diye bunlardan da aldım. Bu da Esma sosismiş. Bizi Esma adında takipçilerimiz varsa buradan selam olsun.
Ablana selam olsun.
Esma benim ablam, babaannemin ismi.
<laughs>
Bizim Ege'de halen de devam ediyor. Şöyle şey vardı işte. Kız olursa babaannenin, anneannenin isimleri. Oğlan olursa dedenin ismi konurdu. Ama yeni nesiller biraz değiştirdi.
Evet.
Yine de devam edenler var.
Bizim misalen dedem ismi Ali, amcam ismi İsmail. Onun çocuğu Ali, onun çocuğu İsmail.
Onun çocuğu İsmail. Onun çocuğu da olursa Ali olacak.
Öyle gidiyoruz bakalım.
<laughs> Aynen nesillerde yani. Ben anneannemin ismiyim rahmetlik mesela. Ablam babaannemin ismi. Öyle hep koyarlarmış. Bazı yerlerde var hala yani.
Misalen Fe- babam ismi Fevzi, kimse piyasada koymamış.
Koymamışlar evet.
Yani sonra benim çocuklar ismini gör koymaz.
Anam, anam, anam benim.
O onlara kalmış bir şey. Ben öyle şeye çok değer vermem.
Evet.
Gönüller bir olsun.
Aynen.
İsmimizin boncuktur.
Evet. Ondan sonra hemen devam edelim. Şöyle Aldi'ye girdim. Aldi'den şekerlerden aldım. Çocuklar bunları çok seviyorlar. Şöyle.
Vegan vegan değil mi o?
Evet. Vegan. Kocaman da şurada gösteremem ama yeşil vegan diye yazıyor. Paketi iki euroya. Şöyle bunlardan aldım. Peynir ihtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Şöyle göstereyim kameraya şey olsun diye, yakın olsun diye.
Maşallah altın gibi pahalı ya. Hah.
altı yüz gram biliyorsunuz normal gavdalar dört yüz gram oluyor. altı yüz gram gavda sadece üç kırk dokuza.
Fiyata bak.
Evet. Çok çok uyguna geliyor bunlar.
Çok.
Hemen şöyle ben de aldım. Bayağı bir uyguna geliyor çünkü. Bu arada tarihlerine de baktım. Tarihleri de uzun olduğu için o yüzden bayağı aldım. onuncu ayın ikisine kadar ama biz bunu kısa sürede hallederiz.
Bir ay çıkmaz o bir ay.
Şöyle hemen. Bu arada demeyin bir sürü almış gelmişim diye. Aşırı derecede vardı. Yeter ki paranıza güvenin. Yani başkalarını düşünmedim değil, çok vardı. O yüzden şöyle bayağı almışım. dört, sekiz paket aldım.
Şimdi arkadaş, şimdi arkadaşlar diyoruz ya çok almışsın, az almışsın. Ya bu dünyada ve bu Almanya'da kaç tane Lidl var? Değiştik şöyle. Bizim çevremizde beş tane var.
Evet, bunlar Aldi'den ama.
Yani mesela Ali de aynı. beş altı tane oluyor çevrede. Yani her yerde BİM gibi.
Dolu her yerde var.
Mesela bizim Simav'da beş tane BİM var ya.
Evet.
Simav'da nedir? beş tane.
Öyle bir şey galiba. Fazla da olabilir ama ben beşini biliyorum.
Evet. Yalan söyleyeyim mi? beş mi altı mı öyle civarda.
Evet.
Şok dört tane var. A yüz bir üç tane var. Hani her yerde bulunan şeyler onlar.
Her yerde var aynen. O yüzden sizler de gidip Aldi'lerden alabilirsiniz. Söylemesi benden. Çok çok uyguna geliyor gerçekten.
Ha, bu arada en kaliteli hoşuma giden BİM vardı aralarında yani. Hakikaten BİM.
Kaliteli olarak değil mi? Evet.
Yani hakikaten en güzel BİM vardı. Benim şahsi düşüncem.
Öyleydi aynen. Evet. Herkesin düşüncesi şeyi kendine ait ama benim öyleydi. Şöyle hemen iki tane beyaz şampuanlardan aldım. Bugün yine şöyle krema aldım. Yemeklerde kullanırım diye. Ondan sonra Netto, Kaufland karışık yerlere uğradım. Semih'in en sevdiği şöyle Netto'lardan bunlardan aldık. Çocuklara içecek aldım şöyle.
Altta param var. Ha, elli bin euro davası değil mi onda? elli bin euro var.
Tutturamadık bir şey elli bini.
Bir muğ duyarsak kaptık elli bine.
<laughs> Şöyle içecek aldım. Ondan sonra mişnite aldım yine. Geçen de almıştık ama bitmiş galiba. Tekrardan aldım.
Gene yine yiyor. <laughs> Ben ne yapayım?
Ondan sonra şöyle ekmek aldım. Ekmeklerin de ağzına bağlama şeyi yok ya. Bak ne hale gelmiş şimdi mesela. Şöyle yapayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeğimizi de koyalım. Ondan sonra bayağı bir mozzarella aldım yine. Çok seviyoruz. Bizim videolarda son zamanda çok görüyorsunuzdur. Baştan beri çok alıyorduk ama altmış altı kuruşa hiçbir şey değil. Her gittiğimde beş altı alıp alıp geliyor.
Şimdi geçen birisi yazmış. Abla sen mozzarella gösterin bize de mozzarella götürüyorum. Biz izine giderken götürüyoruz mozzarella'yı. Sevdiğimiz bir şey olduğu için götürüyoruz.
Evet, arabada buzdolabınız varsa atın içerisine.
Yani.
Bir de yere zapt etmiyor minik minik.
Yani.
Çok güzel oluyor hemen.
İşin bitti mi güzel dur çöpe at. Paketi bitti.
Evet.
Yani kavanozla uğraşmıyorsun, şöyle uğraşmıyorsun. Bir de esnek olduğu için çok güzel.
Çok güzel oluyor ya. Aynen. Çok güzel oluyor.
Buzdolabı çok büyük bir yarardır arkadaşlar.
Evet.
Yeriniz varsa götürün.
Buzdolabında biz geçen sene çok çok rahat ettik değil mi?
Hadi.
İnanılmaz güzel. Hemen koy içine. Bakın şöyle bayağı bir yine aldım. Mozzarellalar var. Ondan sonra yine şöyle çocuklar çok seviyor diye Turkilerinden alıverdim. Şöyle bunlardan aldım. Ve duramadım, mantar aldım. Geçenlerde dört tane almıştım. Bunlar da böyle kavanozu yetmiş dokuz kuruş ya. İki tanesini yaptım yumurtalı. Çok güzeldi.
Kavanozu üç, bu cam şeydeki birinci sınıf oluyor değil mi?
Aha, evet, birinci klası.
Kavanozdaki üçüncü sınıf oluyor galiba.
Hayır, ben kavanoz derken şu yani yetmiş dokuz kuruş ya.
Ha, okey.
O yüzden kafaları karıştırma sen.
Ben karış, tamam karışmıyorum.
<laughs> Şöyle yetmiş dokuz kuruştu. dört tane almıştım. iki tane yedik. Çok güzel dedim, hadi dört tane daha alayım, evde dursun. İnanın bol soğanlı, baharatlı, bir de yumurtalı kırın üzerine.
Oo.
on numara beş yıldız. Ben çok beğeniyorum onu.
Mantar faydalıdır. Hemen her mantar yiyeyim ben.
Böyle bunu aldım. Dediğim gibi teneke alırsanız tenekedekiler onların kalitesi düşük ama en güzeli cam kavanozda.
Araba teker altında bir kalmış gibi oluyor onlar.
Evet.
Onlar yenmiyor.
Bunlar birinci şey olduğu için çok güzel oluyor.
Evet.
Ve hemen gittim tekrardan şöyle bunlardan aldım.
Evet. Göster lan göster. Numara göster de herkes görsün.
Valla şöyle göstereyim. Geçen günü yapmıştım, çocuklar inanılmaz sevdiler. Biz çok markalar alıyoruz ama
yetmiş bir miydi o aldığını geçen de?
valla bugün en şeyi yetmiş bir vardı.
Olabilir.
O yüzden daha inceleri vardı, almadım. Bir de böyle şeyi var. Boru gibi onlar. Hoşuma gitmedi. Kalın kalın.
Arkadaşlar bence var yani. Almanya'nın en güzel spagettisi bu. Yani Belliverde'nin yetmiş biri, altmış ikisi numara olarak en kalitelisi.
Evet. Çok şey denedik. Barilla'da. Zaten Barilla'da aşağıda da var.
Barilla, Ankara'sını tut. Ondan sonra şey var.
Edeka'dan aldık.
Edeka'dan aldık. Ondan sonra şeyler var ya. Şu pahalı marka var. iki üç euro torbası hatırla.
Evet. Onları da çok aldık.
Evet. Ama en güzeli bu.
Evet. Çok güzel gerçekten. Bunlar da böyle Kaufland'da yetmiş yedi kuruşa düşmüş. dört tane geçen günü almıştım. Bugün de altı tane de bugün aldım böyle.
Güzel.
Bakın yine dediğim gibi her yerden kasa kağıdı çıkıyor. Allah eksikliğini göstermesin. Bunları böyle aldım. Ve bulmuşken yumurta tabii ki olmazsa olmaz. Bizim evin L yumurta buldum.
İyi bakalım.
Şöyle L'lerden yumurta aldım. Ondan sonra şöyle göstereyim. Mesela ben kahvaltı hazırladığımızda şöyle örnek vereyim. Yumurta salatası da çok güzel oluyor. dört tane yumurta aldım. altı kişiyiz. altı kişiye hiçbir zaman altı tane yumurta haşlamam. Benim böyle bir şeyim yoktur. İşte herkes kişi başı bir tane yesin falan, öyle şeyi sevmiyorum. Bu sadece yumurta için geçerli değil. Yemek yaparken de İnsanlara böyle birer birer yesin, gıdım gıdım öyle şeyleri sevmiyor.
Biz sayılı bir şey yapmayız.
Evet. Çocuk beğenir, çocuk olsun, büyük insan olsun beğenir, tekrar yemek ister. Aa işte bundan yoktu demeyi sevmiyorum. Fazla olsun, artsın. Hep öyle yaparım.
Bizim evde bir şey arttı mı en geç akşam gene yiyin. Biter o iş.
Evet. Aynen, o yüzden yani böyle şey yapmak istemiyorum da bir kere bir yerde başıma geldi. Butları sayarak yapmışlarmış. Kişi başına bir tane but, ikinciyi istediğinde yoktu. Şöyle mini mini, ben fazla olsun.
Herkesin gözü nefsi olsun.
Aniden ne bileyim, aynen yemek yerken aniden bir tane misafiri kapıyı çala, aa biz altı but yapmıştık, altı kişiyiz, yedinciye yok. Öyle bir şeyi sevmiyorum yani, herkesin şeyi.
Cimrilik güzel değil.
<clears throat> Aynen, yalnız yiyen her zaman yalnız ölürmüş. Gerçekten fazla yapın, paylaşmak, şey yapmak çok şeydir.
Yani kendi başına yedin mi cenazeni kimse kaldırmaz.
Yani.
Yalnız yiyen yalnız ölürmüş. Bu benim düşüncem. İster katılın ister katılmayın ama paylaşmak gerçekten çok güzel bir şey.
E şimdi herkesin bir dünya bakışı var. Bizim bakışımız böyle.
İşte.
Başkası başka bakıyordur.
Aynen.
Olabilir yani.
İnsanların şeyini değiştiremezsin ama ben seviyorum.
Ama kimse de benim şeyime karışamaz dünya bakışıma yani onun için.
Evet.
Hanım on üç dakika oldu. Çok da lafı uzatmayalım.
Tamam. O zaman videomuzu burada sonlandıralım. Yeni videomuzda görüşürüz.
Haydi bakalım görüşürüz.